İşte Analiz programı olarak Ertuna Sigorta'ya konuk olduk ve yanımızda Engin Gürol Ertuna Bey var. Engin Bey, sizleri ve acentanızda yaptığınız işlemleri tanıyabilir miyiz?
1991 yılından beri faaliyet gösteriyoruz. 2003 yılında şahıs şirketi olarak devam ediyoruz. Babamızdan gelen bir işti bu. Biz 2003 yılında bayrağı devraldık. Bu şekilde devam ediyoruz. Biz genelde gıda firmalarıyla çalışıyoruz, sanayi firmalarıyla çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bir sanayi firmasına bir fabrikaya girdiğimizde öncelikle bir risk analizi yapmamız gerekiyor. Bir risk analizine göre değerlendiriyoruz çünkü şirkete biz aracı firmayız ve şirketlere de sigortalanacak yerin teknik analizini vermek, risk analizini vermek istiyoruz. Çünkü doğru fiyat olmasını istiyoruz. Çünkü bir makineye gelen bir kablonun bile kalınlığı, inceliği çok önemli yangın riski için. Yangın önlemleri, hırsızlık önlemleri, bunları değerlendiriyoruz. İzmir ve İzmir dışına da faaliyet gösteriyoruz. Online satış yapıyoruz. Online satış web üzerinden Türkiye'nin her yerine hizmet gönderiyoruz. Kalite politikamız doğru kişiye doğru teminat satmaktır. Çalıştığımız firmalarla dediğim gibi doğru hizmeti verebilmek için sahaya iniyoruz. Ben genelde sahada olan birisiyim. İletişim kurarak hani birçok riskleri analiz ederek dediğim gibi doğru teminatı doğru kişiye satmak. Benim bir sloganım var: risk almayın, sigortalayın. <laughs>
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.